Babatorik.
Herkese merhabalar. Ee, Güney Afrika'da düzenlenecek iki bin on e, Dünya Futbol Şampiyonası B grubunun e, ilk gün mücadelesinde Arjantin ile Nijerya karşı karşıya gelecek. Ee, öncelikle Arjantin tarafından biraz bahsedelim. Arjantin e, aslında Güney Afrika biletini alırken çok zorlandı. Gerçekten e, Güney Afrika, Güney Amerika grubunda e, çok fazla puan kaybetti ve e, son karşılaşmada e, Uruguay deplasmanında e, kazanarak e, Güney Afrika biletini almayı başardılar. Hatta e, eleme grubunda e, Bolivya'ya altı bir yenildiler. Hani ciddi bir çöküş söz konusuydu. Böyle bir e, dipten takımı e, Maradona'nın çıkarıp Güney Afrika'ya götürmesi aslında bir e, nispeten bir başarıdır. E, zorlandılar ama buraya gelmeyi başardılar. E, bana göre turnuvanın en iyi hücum hattına sahipler. Maradona'nın işi çok zor. Hani e, kimi kesecek, kimi oynatacak? Çünkü beş tane çok üst düzey forvetten bahsediyoruz. Tevez gibi, Milito gibi. Ee, onun dışında Messi tabii, e, onu saymadan olmaz. E, hani çok iyi e, Kun Agüero gene e, Maradona'nın damadı, belki damat kontenjanından <laughs> forma bulabilir. E, çok iyi bir kadroya sahip Arjantin. Onun dışında orta saha ve savunmada da gene çok iyi oyunculara sahipler. E, zaten turnuvanın da e, önde gelen takımlarından biri, favorilerden biri olarak gösteriliyor. Nijerya tarafına baktığımızda e, Nijerya genç bir kadroya sahip. E, genç ve çok koşan, takım oyunu oynayan bir takımdan bahsediyoruz. Genelde çoğu oyuncuları Avrupa liglerinde oynuyorlar. Avrupa'nın üst düzey liglerinin e, ortalara e, dövüşen, ortalara dö- savaşan takımlarında e, forma giyiyorlar. Çok üst düzey takımlarda oynayan oyuncuları yok. E, bir tek e, John Obi Mikel'den bahsediyor olabiliriz, Chelsea'de oynayan. Ancak o da e, geçirmiş olduğu sakatlıktan ötürü e, takımdaki yerini alamayacak. Bu önemli bir eksik olacak muhtemelen Nijerya açısından orta sahada. E, onun dışında çok fazla ön plana çıkan oyuncuları e, ne yazık ki yok. Dediğim gibi e, orta sıralarda yer alan e, e, takımlarda mücadele eden oyuncuları var. E, maçla ilgili benim tahminim e, bu, bu karşılaşmada Arjantin çok ağır basıyor. Ancak e, hani e, bahis oranları açıldığında muhtemelen Arjantin'in Arjantin'in galibiyetine verilen oran oldukça düşük olacaktır. Bu nedenle e, ilk yarı Arjantin, maç sonucu Arjantin. Yani e, ilk yarı bir maç sonucu bir e, tercihine e, girebiliriz. Ama hani e, alt üst tarafına baktığımızda ben çok fazla e, bu ter, bu e, alt üst seçeneği tercihine çok fazla giremiyorum. Çünkü e, karşılaşmanın iki buçuk golden az olması veya fazla olması da beni şaşırtmayacaktır. E, Arjantin diyorum ama dediğim gibi oranı yükseltmek adına e, direkt ilk yarıdan e, Arjantin tercihi de yapılabilir.
Babatorik.